Hadi hadi çevir şunları. Küçük Selen hadi. He? Evet. Önüne geçeceksin, bu tarafa çevireceksin. Brr, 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 brr. Koşmadan, koşmadan. Geliyorum ya.
Geliyor bak. Dayım geliyor. O dede geldi.
Düz devam et, düz devam et, düz. Brr, brr, brr. Öyle değil. Önüne geçmiyor ki kızım sen. Önüne geçeceksin, önüne. O tarafa geçeceksin ki bu tarafa döndüresin. Geliyorum ben yavaş yavaş. Geliyorum gülüm. Brr, brr, brr. Heh, bak gidiyorlar. Şş, yapacaktık böyle. Bak kaçtılar, gördün mü? Brr. Dur oraya gitme, ne gerek yok.
Dur.
O kadar gitme.
Nereden çevireceğiz?
Bak böyle ön, o tarafa geçeceksin, bu tarafa doğru böyle çevireceksin, gidecek o tarafa. Gitme daha, tamam. Onlar döner şimdi, gel. Gel bak koç tozu var, gel buraya. Koça yaklaşma o kadar.
Ya gel diyorum, anlamıyorum.
Ama o kadar gitmiyor. Ben sana ne diyorum? Etrafından dolaş diyorum. Sen gidiyorsun tepesinden tepesine.
Hadi. <laughs>
Heh. Tamam, hayvanlar gidiyor zaten. Bırak, elleme hayvanları ya.
Biz takip edeceğiz. Hadi gel.
Takip etme. Onlar karnını doyurmaz o zaman. Eziyet ederler. Gel. Gel.
Gerildi çocuk, gerildi.
Hı?
Nasıl döndüreceğiz? Gel. Arkadaşlar.
Evet.
Dayım video çektiğiniz bana söylememiş.
Evet. Anlat Selen. Bugün ne yaptın?
Ee, döndürdüm.
Koyunları çevirdin.
Evet.
Evet.
Hadi gelin.
Gitme de arkasına gidilmez koyun.
Gel gel.
Ama gülüm onlar karnını doyuramaz ki öyle.
Doyurdu doyurdu gel.
Git çevir o zaman.
Hadi gel.
Ben geldikten sonra olmaz o iş.
<laughs> Doymuyor.
<laughs> Doymadı daha, doymadı.
Ya, çevireceğiz.
Doymadı.
Bu, burada ot yok.
Var işte otlar bak.
Ya çok yok.
Var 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 var.
Çok yok onlar için.
Ha, hadi yürü. Yürü ben geliyorum, yürü.
Öbürü ne?
Koç sana çok kızıyor bak. Tosacak şimdi.
<laughs> Aa, çıkıyorlar.
Çıksınlar, elleme. Dereye inecekler şimdi oradan aşağıya.
Arkadaşlar yoruldum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ama videoyu kapatıyorum. No no no. Devam ediyoruz. Bu videolardan e, aynısını gelmeyi istiyorsanız.
Evet. Yok bir şey, devam et.
E, koyunlar en güzel e, koyunlar. Hem de sevmeyi sevin. Size ben göstereceğim içeri gelince.
Evet.
Biraz da topladım.
Biz bu kuzular büyüyünce ne yapıyoruz Selen? Satıyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Ve onları pişiriyorlar.
Pişiriyoruz sonra yiyoruz değil mi bir de?
Evet. Ama e, ben de üzülüyorum ya.
Niye üzülüyorsun sen ya?
Üzülüyorum, seni koyunlarını satayım.
Evet.
Hadi gel. Gidelim yanına.
Gitme oraya, gitme kızım. E sen gidersen onlar kaçar. Burada ot var güzel, bekle. Onlar burada yayılsın. Gitmesinler uzağa. Gitme çocuğum. Bak sana bakıyor, bak geri geldin diye. Senin niye şapkan yok?
Ver benim seninkini.
Benimkini mi vereyim sana? Al.
<laughs>
Bırak çomağı, bana ver çomağı.
Al bu senin olsun.
Tamam ver.
Senin güzel.
Hadi tak bakalım.
Nasıl takılıyor? Unuttum.
Aferin çok.
Ya başın terlemiş.
E olsun, <laughs> ne yapalım? Terlemesin mi?
Hadi gidelim.
Hadi.
Çobanla.
Al çomağını da. Çoban. Küçük çoban.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ben buyum. Ama dayımın şarkısı yok. Tamam ben.
Dayımı şapkasız bıraktık. Öyle mi?
<laughs> Paylaşıyorum gerçekten bunları.
Paylaşırız.
Sohbet et.
Tamam sen anlat.
Oyunlar da yapalım içeri girince ama videoya devam et.
Öyle videoya devam edemeyiz işte. O kadar çekemeyiz.
Niye?
O zaman izlenmez fazla.
Niye?
Öyle.
Oyunlar oyunlar da yapacağız.
Tamam işte koyunlar burada ya kızım.
İki YouTube'un olsun olmaz mı?
Atarız, bir şeyler yaparız.
İki YouTube'un olsun olmaz mı? Ben de atıyorum.
Çok uzağa atıyorsun Selen.
Arkadaşlar din, izleyin.
İzliyor. O maşallah maşallah. Koç sana bakıyor bak. Çok büyük taşları atma, kafana gelir. Evet Selen, anlat bir şeyler. Bak korkuttun koyunu, görüyor musun?
Ee, arkadaşlar burada borular neden olduğunu bilmiyorum. Dayı neden var?
Onlar damlama borusu, hortumu.
Hı.
Borusu.
Şuradan gidelim. Aa, koyunlara geldik.
Evet, koyun.
Arkadaşlar bakın yanımızda koyunlar var. Allah.
Dikkat et.
Hadi buradan gidelim.
Oradan gitme, orası çamur.
Çabuk mu? Aa, boynumu sıkıyor. İçim. Hadi gel.
Tamam geliyorum, sen yürü.
Çabuk burası.
Tamam çok yaklaşma da. Koyunlar
Hadi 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 hadi. Haydi haydi.
bırak karnını doyursunlar. Gitme, niye gidiyorsun oraya? Gitme canım, onlar karnını doyursun. Geri dönecek şimdi onlar. Sen gidiyorsun diye daha çok gidiyorlar.
Ben çizim yok. Arkadaşlar bakın şimdi.
Evet.
Bak.
Se- Selen'in artistik hareketleri. Çamura gireceksin şimdi kızım.
<laughs> Bu ne?
Tiken.
Kralım mı?
Büyümesin mi?
Gel, gel, gel.
Sallama çomağı.
Arkadaşlar bakın bana.
Evet, sana bakıyor şimdi. Evet Selen.
Ben olmuşum. Aa, geliyorlar.
Gelsin, bir şey yapmaz onlar sana.
Taşıdım da gel.
Atma taş, atma. Bırak hayvanlar kendini karnını doyursunlar ya.
Gelmesinler.
Kuzu kuzu meye dedin.
Kuzu kuzu be.
Çıkardın aç. Aç gidecek eve bunlar senin yüzünden.
Atlayacağım.
Atlama.
Buraya.
Çamur kızım orası ya.
Buraya.
İyi atla.
Allah.
Ah bir düşeydim ne sevinirdim biliyor musun?
Ha?
Bir düşeydim diyorum çok sevinirdim.
Lan geliyorlar.
Ana. E gelsin. Çıkaralım diye can atıyordun ya.
Bilmeden yiyorlar bak.
Bilmeden yer mi canım?
Ben yedireyim mi kendim?
Sen yedirmezsin, yediremezsin. Gelmezler sana.
Niye?
Gelmez de ondan.
Niye beni sevmiyorlar mı?
Sen korkuyorsun ya ondan.
Kuzu kuzu be.
Sen korkuyorsun diye gelmezler kızım.
Yok, korkmuyorum. Ben alıp geliyorum.
Düşeceksin çamura.
Bak bak.
Ayşe geldi.
Ayşe! Ayşe!
Ayşe gel Ayşe. Gel. Ayşe'nin umurunda değil bak. Bakmıyor sana.
Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Size bir delik yapacağım.
Evet.
Oo, duramadı.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Tamam, gitme arkasına.
Ben ben gidiyorum. Gidiyorum.
Selen, bunları niye kırmızıya boyadın?
Ha?
Kırmızıya boyamışsın bunları.
Yok ben ben Dayım.
Kim boyadı? Dayın mı boyadı? Niye boyamış dayın bunları kırmızıya?
Abla. Bilmiyorum. Nereden bileyim ben?
Aşı yaptı dayın ondan.
Dede, dayı dayı.
He.
Sen niye dayın diyorsun?
E sen evet.
Gece arkadaşlarım değil mi?
Şimdi senin dayın sen ha?
Senin kaç abonen var? Senin kaç abonen var?
Abonem yok. Bana abone olmuyorlar kızım.
Niye?
Belki seni görürlerse abone olurlar.
Ya he.
Evet.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum ben.
He.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.